Hepimizin içinde bir yerlerde tuhaf bir çelişki var, değil mi? Yani Allah'a inandığımızı söylüyoruz ama iş onunla en temel buluşma anına, o en temel eyleme gelince sanki önümüzde görünmez bir duvar beliriyor. Peki ama neden? Neden kalbimizdeki inançla bedenimizin eylemi arasında bu kadar devasa bir uçurum var? Gelin hep birlikte bu paradoksun tam kalbine inelim. İşte bu soru. Bu aslında sadece bir soru değil. Bu, ruhumuza tutulmuş bir ayna. Ve bu aynaya dürüstçe baktığımızda bu mücadeleyi yaşayan üç farklı insan görüyoruz. Belki de bu üç kişiden biri sensin ya da benim ya da hepimizden bir parça taşıyorlar. Çünkü bu öyle havada kalacak teorik bir tartışma değil. Bu, her birimizin kendi içinde yaşadığı son derece kişisel bir yolculuk. Şimdi gelin bu yolculuktaki üç kişiyle tanışalım ve kendimize dürüstçe soralım. Ben hangisiyim? İşte Ali. Ah Ali. Ali hepimizin tanıdığı biri. Kalbiyle inanıyor Allah'a, kitaplara, peygamberlere, hepsine imanı tam. Namazın farz olduğuna da inanıyor. Ama işte o ama var ya, sabah uykusunun o tatlılığı, günün o bitmek bilmeyen koşturmacası. Akşam kılarım, yatsıda poplarım derken bir bakmış gün bitmiş. Vicdanı sızlıyor ama tembellik, o dünyevi meşgaleler ağır basıyor. Kalbiyle evet diyor ama bedeni direniyor. Sonra Veli var. Veli, Ali'den çok farklı. O da Allah'a inanıyor, bunda şüphesi yok. Ama namaz konusuna gelince kafasında bir sürü soru işareti. Diyor ki, dur bakalım bu hareketler sonradan uydurulmuş olmasın? Belki de Hinduizm'den, Budizm'den geçmiş bir ritüeldir. Kur'an'da tam olarak böyle mi emrediliyor diye kendine göre mantıksal, tarihsel gerekçeler üretiyor. Yani onun derdi tembellikle değil, ritüelin kendisiyle. Ve son olarak Adem. Adem ise binanın temelini sorguluyor, duvarlarını değil. O en baştan reddediyor. Allah'a, kitaplara, peygamberlere inanmıyor. Dolayısıyla namaz da onun için anlamsız bir eylem. O tüm sistemi, tüm düzeni kökünden sorguluyor. Bakın, bu üç insanın da itirazları, bahaneleri hiçbiri saçma değil. Hatta hepsi çok insani, çok anlaşılır. Ama eğer önümüzdeki bir duvarı yıkmak istiyorsak, önce o duvarı oluşturan tuğlaları tek tek tanımamız gerekir. O yüzden gelin şu direnç duvarını oluşturan gerçek sebepleri bütün çıplaklığıyla masaya yatıralım. Karşımızda üç tane dev gibi engel duruyor. Birincisi fayda problemi. Yani o can alıcı soru, peki ben bundan ne kazanacağım, elime ne geçecek? İkincisi rol model problemi. Etrafımıza bakıyoruz ve namaz kılan ama dürüst olmayan, kötü ahlaklı insanlar görüyoruz, soğuyoruz. Ve üçüncüsü, belki de en sinsi olanı, basitlik problemi. Eylemin kendisini o kadar basit buluyoruz ki küçümsüyoruz. İşte bu üçü inancı eylemsiz bırakan en güçlü zehirler.
Şimdi gelin şu işin köküne inelim. Bütün bu bahanelerin arkasındaki asıl itici güce. Bizi, yani insanı neyin harekete geçirdiğini hiç düşündünüz mü? Cevap aslında çok basit. Tek bir kelime. Fayda. Somut, elle tutulur bir fayda. Bir an için düşünün. Bir şirkette çalışıyorsunuz. Patronunuz geliyor ve diyor ki, bundan sonra herkes her sabah masasının üstüne zıplayıp üç kere yaşasın şirketimiz diye bağıracak. Ne kadar saçma değil mi? Ama ay sonunda hesabınıza dolgun bir maaş yatıyorsa, değil üç kere zıplamak, amuda bile kalkarsınız. Neden? Çünkü ortada somut bir menfaat var, bir çıkar var. O çıkar için en anlamsız kurala bile sorgusuz sualsiz uyarsınız.
İşte, işte dananın kuyruğu burada kopuyor. En inançsız olan Adem'e gidin deyin ki, sana ayda beş yüz bin lira maaş, bir filmde imam rolünü oynayacaksın. O namazı benden, senden daha güzel kılmaz mı? Vallahi de kıllar, billahi de kıllar. Bir casusa deyin ki, görevin bu. İngiliz ajanı Lawrence yıllarca Kabe'de imamlık yapmadı mı? Demek ki neymiş? Mesele o eylemi yapıp yapamamak değil. Mesele vaat edilen ödülün, o faydanın buna değip değmediğine inanmak.
İşte bu kadar basit. Bizi durduran şey, eylemin zorluğu değil, karşılığında alacağımız ödülü olan inancımızın zayıflığı. Bu, fayda meselesiydi. Şimdi gelelim o ikinci büyük engele. Eylemin kendisini, yani basitliğini küçümsememize. Peki ya sınav buysa? Ya en büyük imtihan, en büyük hikmet tam da o basit görünen şeyin içinde gizliyse? Ya biz küçümsediğimiz için kaybediyorsak? Çünkü kibrimiz, o içimizdeki ego sürekli fısıldıyor. Koskoca sonsuz kudret sahibi Allah, benden bunu mu istiyor yani? Eğil, kalk, bu kadar mı? Benden bir roket icat etmemi, kansere çare bulmamı istemeliydi. Neden biliyor musunuz? Çünkü büyük işler yapınca kendimizi dev gibi hissederiz. Basit olanı ise küçümseriz, kendimize yakıştıramayız. Ama bir kafamızı kaldırıp evrene baksak, evren bize tam tersini haykırıyor. Gözle göremediğimiz bir atomun çekirdeği parçalanınca ortaya çıkan o korkunç gücü düşünün. Bütün dünyayı aylarca eve kapatan o mikroskobik virüsü hatırlayın. Allah en büyük gücünü en küçük şeylerin içine gizler. Unutmayın, basitlik zayıflık demek değildir. Tam aksine en saf, en yoğun güç demektir.
Şimdi bir anlığına duralım ve düşünelim. Bir şirketin kurallarını kim koyar? O şirketin sahibi. Peki bu içinde yaşadığımız evrenin, bu hayatın, bu bedenin sahibi kim?
Kur'an'da çok ibretlik bir kıssa anlatılır. Bir topluluğa denir ki, cumartesi günü balık tutmak yasak. Ama ne hikmetse balıklar da en çok o gün kıyıya akın eder. Onlar ne yapar? Kendilerince bir uyanıklık, cumadan ağları atarlar, pazar sabahı da balıkları toplarlar. Sonra da derler ki, biz cumartesi avlanmadık ki. Peki sizce mülkün gerçek sahibi bu basit hileyi yutar mı? Tabii ki yutmaz ve sonları korkunç olur.
İşte en kritik nokta bu. Maaşını aldığın patronuna gidip bu kural çok saçma, ben buna uymam diyemiyorsun. Çünkü biliyorsun ki orası onun mülkü, onun şirketi. Peki nefes aldığın havadan, içtiğin suya, atan kalbinden, düşünen beynine kadar her şeyin sahibi olan Allah'ın koyduğu bir kural için bu çok basit, bu çok mantıksız demek, bu nasıl bir cüretkarlıktır?
Buraya kadar hep mantıkla, bahanelerle konuştuk. Ama şimdi konuyu ait olduğu yere, yani kalbe getirelim. Çünkü bu mesele bir zorunluluk meselesi değil, bir sevgi meselesi. Namaz, bir banka hesabına sevap puanı yatırmak gibi mekanik bir işlem değildir. O, günün bütün karmaşasından, dünyanın bütün gürültüsünden beş dakika sıyrılıp seni yaratan kaynağı, Rabbine hatırlama eylemidir. Araya hiçbir aracı, hiçbir ruhban sınıfı koymadan onunla kurduğun doğrudan bir iletişim hattıdır. Her şeyden öte bir sevgi ifadesidir.
Düşünsenize, hayatın her alanında sevdiğimiz şeyler için fedakarlık yapmıyor muyuz? Evladımız için uykusuz kalıyoruz. Sevdiğimiz bir hobi için saatlerimizi veriyoruz. Değer verdiğimiz bir insan için en değerli şeyimizden, zamanımızdan veriyoruz. Çünkü fedakarlık, sevginin eyleme dökülmüş halidir. Sevginin en somut kanıtıdır.
Öyleyse işte o dürüstçe sormamız gereken soru geliyor. Eğer en değerli hazinemiz olan zamandan küçücük bir pay ayırmıyorsak, onu hatırlamak için en ufak bir eylemde bulunmuyorsak, kendimize seviyorum derken bu gerçekten sevgi olabilir mi? Çünkü şunu aklımızdan çıkarmayalım. Allah'ın bizim ibadetimize zerre kadar ihtiyacı yok. O bize muhtaç değil, biz ona muhtacız. Eğer isteseydi hepimizi bir melek gibi iradesiz bir şekilde secde ettirirdi. Ama o zaman ortada bir sınav, bir irade, bir seçim kalmazdı. Ve bir seçimin olmadığı yerde gerçek ve samimi bir sevgiden bahsedilebilir mi?
Ve işte geldik en son soruya. Vereceğiniz nihai karar, her şeyi çözdüğünü zanneden aklınızın ve egonuzun kibrinden mi kaynaklanacak, yoksa size o aklı, o mantığı ve o düşünebilme yeteneğini bahşedenin kendisine duyduğunuz saf bir sevgiden mi? Terazi önünüzde, karar kalbinizde, seçim sizin.